Bugün Genel Başkanımız Kuşadası'na geliyor. Gelecek Partisi'ni halkı dolaşacak aynı zamanda. İlçe binasının açılışını yapacak. Bir de Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Güner'i ziyaret edecek. Biraz görüşlerinizi alabilir miyiz?
Gelecek Partisi olarak Genel Başkanımızın gelip bizi Kuşadası'nda ziyaret etmesi gerçekten bizi çok mutlu etti. Çalışmalarımız son hızla devam ediyor. Açılışımız için kendisi burada bulunuyor. Aydın, Kuşadası, buradan da Nazilli'ye geçilecek. Biliyorsunuz Genel Başkanımızın daha önce başbakanlık yaptığı dönemlerden dolayı kendisiyle yol aldığımız için çok mutluyuz. İnşallah çok güzel şeyler yapacağız. Kuşadası halkını hepsini Gelecek Partisi'ne davet ediyoruz.
Esnafı dolaşacaksınız.
Esnafı dolaşacağız, evet.
Esnafların birçok sorunları var. Bunları Genel Başkanımıza iletecek misiniz?
Şimdi Genel Başkanımız zaten dolaşırken esnafla zaten birebir görüşmeleri olacak. Karşılıklı bir sohbet olacak tabii ki.
Biz de Yenihaber TV olarak teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok sağ olun. Size de ekibinize de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok
Sağ olun. Sağ olun.